Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pubg Mobile Royal Pass'ı, gelecek olan Royal Pass'ı nasıl ucuza açabilirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Bu dediğim taktiği herkes yapabilecek. Yani hiçbir istisna yok. Oyunu oynayan herkes yapabilir. Bu taktikle bir önceki videomuzdaki bedava U C alma taktiğiyle birleştirirseniz çok daha fazla U C alabilirsiniz. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Hele satın alma hediyesi var. üç kat fazla U C demek oluyor bu. Yani altmış U C'yi alırsınız. altmış U C de oradan gelir falan filan birleştirirsiniz. Bayağı bir U C'ye denk gelir. Yani biz burada önemli olan şeyleri göstereceğim. Önce şeyle ilgili, neydi onun adı? Yeni güncelleme ile ilgili olan önemli olan şeyleri göstereceğim. Ev falan kısmını derseniz ev kalan kısmı burada bug'da mı ne olmuş bilmiyorum. Daha tam bir güncelleme gelmedi. Evi düzeltmeleri lazım. Şu an bug'da o. Yani var ama bazı şeyleri eksik. Şöhrete basıyoruz. Burada da iki tane başarımız var. Onu da göstereyim. Görmeyen arkadaşlar varsa. Bu başarımlarda destansı harekete sahip olduğu elli tane. Burada yüz tane destansı harekete sahip olursanız buradan bir çerçeve alabilirsiniz. iki yüz tane olursa efsanenin doğuşu unvanını alabilirsiniz. Ben size gösteriyorum sadece. Burada da işte epik olanı var bunun. Epik ve efsanevi olanı var. Buradan da işte avatar alabilirsiniz. Premium klasik sandık kuponu falan da var orada. Bizim videomuz konusu bu, bu değil. Etkinliklere basalım. Ramazan pazarına basalım. Burada inceleye basalım. Görmüş olduğunuz üzere burada yanıyor yazıyor. Burada yanan şeye tıklayın, altında yazıyor zaten. Her gün beş puan verir diyor. Bu beş puanın ne işe yaradığını şimdi göstereceğim. Bu puanları daha fazla nasıl kasabilirsiniz onu da az sonra göstereceğim. Şimdi etkinlik dükkanına basıyoruz. Burada otuz U C kuponu var. Bu Royal Pass açmanızda otuz U C indirim yapıyor. Diyor ki üç yüz altmış U C'lerde otuz U C indirim yapar diyor ve genel sınır iki. Yani bundan iki tane alabileceksiniz. Ben zaten hiç oynamadım bu arada mod geldiğinden beridir bu hesabımda. on puan birikmiş bile mesela. üç yüz altmışta otuz U C kuponu alabiliyorsunuz iki tane ve altmış U C ediyor bu. Royal Pass açarken dikkat etmeniz gereken şey ayrı ayrı açmak. yedi yüz yirmi U C alarak açarsanız bu po-, kuponların bir tanesini kullanamazsınız. Bu ayrı ayrı kuponlar bunlar. Birleştirilmiyor. Yarısını açmayı göstereyim şimdi size. Yarısı nasıl açılıyor derseniz. Şimdi R P'ye girelim.
Evet alıcı gösterelim. Burada sol üstte bir tane otuz ve ay, elli ve yüz yazıyor. elliye basarsanız üç yüz altmış U C'ye açın der size zaten. Bu arada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de kupon bazen seçilmiyor. Bug'a giriyor. Onu özel olarak seçmeniz gerekiyor. Eğer aboneliğiniz varsa abonelik kuponlarıyla birlikte de kullanılabiliyor. Royal Pass aboneliği olan arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi etkinlik pazarına yeniden gelelim. Etkinlik pazarında nasıl kazanıyoruz dersen hazine merkezi var bakın. Burada zaten birçok etkinlik var. Gelecek olan etkinlikleri gösteriyor. Tarihleri de var altında. Hazine merkezine tıklıyoruz. Burada günlük görevler var işte. Bir maç tamamla, iki maç, üç maç, dört maç. Bu günlük görev. Bu da haftalık görev. Haftalık görevleri de tamamlayabilirsiniz. Şuna git, buna git falan diyor. Uçan alıya bin falan. Buradaki görevleri tamamlayarak da bu kuponları alabilirsiniz. Hatta bu kuponları aldıktan sonra eğer yetişirse şurada bak Royal Pass'ı erken e, sipariş ver. Ama burada bir tane kuponu kullanabiliyorsunuz. otuz U C'nin bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Bence gelince açın. Bu da premium'u klasiğe falan değmez mi? Ben burada seçebilirsiniz ama buna değmez bence. Bunlar sizi göz boyamak için. Belki şey alırsanız olabilir. Neydi onun adı? Elite Plus alabilirsiniz. Elite Pass alırsanız olur. Ama buradaki şeylerin pek bir gereği yok. Siz beni gelince dinleyin. Bir de o zaman zaten ben taktik gösteriyorum. Ondan dolayı beni dinleyin. Şimdi açmayın. Hemen açmayın Royal Pass'ı. Videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
First point for the red team.
Reloading. Dead. Target down. Nice shot. Cover me. Target down.
Killing spree for the blue team.
Enemy down. No mercy. Reloading. Nice shot. Enemy down. Cover me. Reloading.
Killing spree for the blue team!
Cover me!
The blue team is in the lead.
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Target down! Reloading! Cover me!
The blue team is about to win! Killing spree for the red team!
Blue team victory!